Bir zamanlar Geppetto adında yalnız bir marangoz yaşarmış. Bir gün odun parçalarından bir kukla yapmış ve ona Pinokyo adını vermiş. Keşke gerçek bir çocuğum olsa diye iç geçirmiş Geppetto. O gece bir peri ziyaret etmiş onları. Sihirli değneğiyle Pinokyo'ya dokunmuş ve canlandırmış. Pinokyo artık tek başına yürüyebiliyor, zıplayıp dans edebiliyormuş. Cesur, çalışkan ve iyi kalpli bir çocuk olursan gerçek bir çocuk olabilirsin demiş peri. Sabah olduğunda Geppetto, usta Pinokyo'yu hareket ederken görünce çok sevinmiş. Onu okula gitmesi için hazırlamış. Derslerine çalışırsan başarılı bir genç olabilirsin demiş. Pinokyo okula giderken birkaç yaramaz çocukla karşılaşmış ve onlara uyup okul yerine sirk gösterisine gitmiş. Sirk sahibi kötü kalpli patron konuşan bir kukla görünce gösterilerde çok para kazandırabileceğini düşünmüş ve onu kafese kapatmış. Pinokyo sirke gitmekle yanlış bir karar aldığını anlamış ve ağlamış. İyi kalpli peri gözyaşlarına dayanamamış ve onu kurtarmış. Ona doğru olanı seçmeyi öğrenmelisin demiş. Pinokyo eve dönmek üzereyken yolda bir balıkçı görmüş. Kovaya bakayım derken denize düşmüş. Balıkçı ona yardım elini uzatsa da kendim kurtulurum demiş ama dalgalar onu çok uzaklara taşımış. Geppetto telaşla Pinokyo'yu aramak için yollara düşmüş.
Sonunda izini deniz kıyısında bulmuş. Onu kurtarmak için kayıkla denize açılmış. Pinokyo'yu yüzerken görünce hemen elini uzatmış. Ancak dev bir balina ikisini de hüp diye yutuvermiş. Balinanın midesi çok karanlıkmış. Buradan kurtulmak için Pinokyo'nun aklına bir fikir gelmiş. Geppetto ile beraber balinayı gıdıklamaya başlamışlar. Balina hapşırınca ikisini de dışarı püskürtmüş. O günden sonra Pinokyo doğru seçimler yapmanın ve gerektiğinde yardım istemenin önemini anlamış.
Seni asla üzmeyeceğim baba.
Aynı gece peri sihirli değneğini sallayarak onu gerçek bir çocuğa dönüştürmüş. Geppetto'nun mutluluktan gözleri dolmuş. Birlikte bir ömür mutlu yaşamışlar.